Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle hiç yağ veya un kullanmadan beş dakikada hazırlayıp fırına atabileceğiniz çok meşhur bir İtalyan kurabiyesi tarifi paylaşacağım. Adı şeklinden dolayı Türkçe'ye çimdik kurabiye olarak geçmiş. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle üç yüz elli gram ceviz içini toz haline gelinceye kadar rondodan geçirelim. Ben şu anda ceviz kullanıyorum ancak bence bu tarifi fındık veya bademle de hazırlarsanız çok lezzetli olacaktır. Cevizleri karıştırma kabına alıp üzerine bir çay bardağı toz şeker ve iki tane yumurta akını alarak yoğurmaya başlayalım. İçinde un veya yağ olmadığı için hamur başta biraz yapışabilir ancak kolaylıkla şekil alacaktır, endişe etmenize gerek yok. Tamamen karışan harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle yuvarlayalım. Bu esnada elleriniz hafifçe nemli olursa kolaylıkla şekil verebilirsiniz. Ben bu ölçülerle yaptığımda toplamda yirmi dört tane kurabiye elde ettim. Kurabiyelerinizin büyüklüğüne göre bu sayı birkaç tane farklılık gösterebilir. Şimdi yuvarladığımız kurabiyeleri bolca pudra şekerine bulayalım. Ardından pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine aralıklı olarak sıralayalım. Tüm kurabiyeleri sıraladıktan sonra işaret ve baş parmağımız yardımıyla şöyle çimdik atıyormuş gibi hamuru sıkalım. Zaten çok yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla şekil alacaktır. Kurabiyelerimizi önceden yüz seksen dereceye ısıttığımız fırında fansız ayarda on dakika pişmeye bırakalım. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir ancak çok fazla fırında tutarak kurabiyeleri sertleştirmeyelim. Sürenin sonunda fırından aldığımız kurabiyeleri mutlaka oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirelim, daha sonra servis edelim. Özellikle çat kapı gelen misafirler için kurtarıcı olacağını düşündüğüm çayın kahvenin yanına da çok yakışacak çok farklı bir kurabiye tarifi sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun.